Fetih'in sembolü, Fatih'in İstanbul'a vurduğu en büyük İslam nişanelerinden olan Ayasofya Camisi, yıllardır hukuksuzca ibadete kapalı tutulmaya devam ediyor. Bu gidişe dur diyecek olan ve sosyal medyada Sabah Namazı Devrimi Facebook sayfasında gönüllü ekibi adı altında bir araya gelen gençler, tarihin onların omuzlarına yüklemiş olduğu misyonu yerine getirmeyi hedefliyor. Gençler yirmi dört Mayıs Pazar günü öğle namazına mütakiben Sultanahmet Camii'nden Ayasofya Meydanı'na Ayasofya ve Muhammed Mursi'ye özgürlük yürüyüşü gerçekleştiriyor. Büyük Ayasofya yürüyüşüne ise birçok hoca efendi ve kanaat önderlerinden de destek geldi. İşte onlardan birkaçı. İlk olarak İFAM kurucusu İhsan Şenocak, Sosyal Doku Onursal Başkanı
yirmi dört Mayıs'ta
İsim, üç,
Nurettin Yıldız ve Siyer Vakfı kurucusu Muhammed Emin Yıldırım'dan çağrıya destek geldi.
yirmi dört Mayıs'ta kardeşlerimiz bir büyük fetih yürüyüşü düzenleyecekler. O yürüyüş Fatih Sultan Mehmet Han Hazretleri'nin kabrinin olduğu yerde başlamalı. Önce ondan yüz yılın helalliğini dilemeli. Biz yapamadık. İslam'ın zafer kürsüsünü, Allah yolunu koruyamadık. Şimdi buradayız. Gücümüz, manamız, maddemiz ne kadar yetiyorsa senin manevi huzurunda Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'dan aldığın talimatlar çerçevesinde buradan Ayasofya'ya yürüyoruz.
üç isim, üç şehir. Kudüs, Endülüs, İstanbul. Mescid-i Aksa, Kudüs ve Ayasofya. Kim Ayasofya'nın yanındaysa, Endülüs derdiyle yaşıyorsa, Kudüs'te yüreği vuruyorsa o mümindir.
Rabbimiz bize Kur'an-ı Kerim'de şeaire, İslam'ın şiarlarına sahip çıkmamızı ister. Dolayısıyla aslında Ayasofya'ya sahip çıkmak bu emri ilahiyeye uygun hareket etmek demektir. Ayasofya'ya sahip çıkmak fethin o sembolünü unutmama anlamına gelmektedir.
Öte yandan Bediüzzaman Hazretleri'nin talebelerinden olan Mehmet Fırıncı yazılı olarak yaptığı açıklamada, genç kardeşlerimizin yaptığı bu çalışmayı da şayanı tebrik kabul ederim dedi ve ekledi.
Ayasofya, aziz milletimizin ve hatta bütün İslam milletlerinin bir istiklal sembolü denebilir ve öyledir. Ayasofya'nın kapalı kalması elbette bütün Müslümanların gönlünde bir kırıklığa sebep olmaktadır. Dolayısıyla Ayasofya'nın bir an evvel ibadete açılmasının, salahiyet sahiplerinin en kısa zamanda bu konuyu düşünüp bunu hayata geçirmelerinin bir zaruret olduğunu düşünüyorum.
Son olarak yazar Yusuf Kaplan ve İ H H Genel Başkanı Bülent Yıldırım da yürüyüşe destek verdi.
Bütün Müslümanların E, İstanbul üzerinden İslam dünyasını toparlay- toparlayabilecek bir yolculuğa çıkması gerekiyor. E, bu da Ayasofya'nın gerçek kimliğine, gerçek hüviyetine, gerçek tarihi rolüne ve misyonuna kavuşmasıyla mümkün olabilir.
Burası İslam beldesidir. Burada hiçbir cami amacının dışında kullanılamaz. Onun için Ayasofya'nın açılması Müslümanlar için önemlidir. Bu nedenle yirmi dört Mayıs'ta öğle namazından hemen sonra Sultanahmet'ten Ayasofya'ya doğru bir yürüyüş yapılacak. Bütün gençleri, bütün kardeşlerimizi bu yürüyüşe davet ediyoruz.